Sevgili dostlarım, hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Bu hafta neler yaşayacaksınız? Evren bu hafta sizleri hangi konularda destekliyor olacak? Hangi konularda zorluyor olacak? E, nelere dikkat etmelisiniz? Şok sürprizler var mı? Varsa hangi konularda bu sürprizleri yaşayabilirsiniz? Hadi detaylara bir bakalım. Bu arada beni ilk kez izliyorsanız ben Astrolog Hikmet. Abone olup bizlere katılır ve değerli yorumlarınızla da katkıda bulunursanız çok çok sevinirim. Şimdiden teşekkür ediyorum. Ayrıca destek olan tüm dostlarıma da teşekkür ediyorum. İyi ki varsınız. Evet, lafı daha fazla uzatmadan videomuza geçmek istiyorum. Bu haftanın enerjilerine şöyle bir göz atalım. Sevgili dostlar, yirmi altı Nisan Pazartesi günü Ay Akrep Burcu'nda olacağı için Akrep enerjileriyle haftaya başlıyor olacağız. Evet, akrep gibi düşünür, akrep gibi hareket eder olacağız. Hepimiz için söylüyorum, genel olarak akrep etkileri üzerimizde olacak. Sağlığımız, iş hayatımız, bedensel ruhsal sağlığımız, ev düzenimiz, rutin günlük yaşantımız, sevme biçimimiz, ilişkiye bakış biçimimiz üzerimizde bir akrep enerjisi olacak pazartesi günü. Evet, daha gizemli, tutkulu olacağız. E, olayların derinlerine inmeye çalışır olacağız. E, girdiğimiz ortamlarda daha çok dikkat çeker olacağız her birimiz. E, yönlendirmelere, kısıtlanmalara gelemiyor olabiliriz. Tutkulu seveceğiz. Aşklarda tutkuyu ön plana e, alacağız. Biraz daha kıskanç olacağız. Ama küçük bir hatırlatma yapmak isterim. Pazartesi on beş kırk on dokuz on dokuz saatleri arasında ay boşlukta olacak. E, yani hiçbir e, gezegenle olumsuz, olumlu hiçbir açısı olmayacak, boşlukta olacak. O yüzden e, başarılı sonuç almak istiyorsak, e, yaptığımız işin sonucuna varmak istiyorsak, herhangi bir aksilik, aksiliklerle karşılaşmak istemiyorsak, e, ay boşluktayken yeni başlangıçlar yapmamaya çalışıyoruz. E, öncesi başladığımız, e, yani başlamış olduğumuz işleri devam ettirebiliriz. Onda herhangi bir sakıncamız yok. Evet, ayrıca pazartesi günü Merkür Venüs kavuşumu yaşanacak on üç derecede. İletişim gezegeniyle sevgi, para, aşk gezegeni kavuşuyor on üç derecede. Bu etkiyle para ile ilgili yaratıcı fikirler, pratik çözümler geliştirebilirsiniz. Bu parayla ilgili konuşmalarda herhangi bir görüşme anında başarı sağlayabilirsiniz. Patronunuzla görüşme yapabilirsiniz, maaşınızı yükseltebilirsiniz, bankayla görüşme yapabilirsiniz, kredi çıkarabilirsiniz. Ee, aynı şekilde ticari başarılar, parasal başarılar iletişimle ve bilgiyle gelebildiği gibi ilişkilerde de iletişim trafiğinde bir yoğunluk olacak. Ee, partnerimizin, sevdiğimiz özel kişilerin sesini duymak isteyebiliriz, haber almak isteyebiliriz, yanında olmak isteyebiliriz.
Daha çok iletişim kurmak isteyeceğiz. Gezegenlerin etkisiyle sevdiklerimize hasretimiz, özlemimiz de biraz daha güçlü hisseder olacağız pazartesi günü. Salı günü güçlü, etkili bir dolunay yaşıyor olacağız. Çünkü Uranüs'ün tam karşısında yine karşıt açı yapacak. Satürn'e de doksan derecelik bir sert bir açı yapıyor olacak bu dolunay. Siz sevgili teraziler ikinci ev konularınızdan yaşıyor olacaksınız bu dolunayın etkilerini. Evet sevgili dostlar, etki aldığınız evin konularına ve detaylarına geçmeden önce de nasıl bir dolunay olacak, ne özelliklerde olacak kısaca bir bahsetmek istiyorum. Salı günü sabah saatlerinde yani sıfır altı otuz ikide Akrebin yedi derecesinde dolunay yaşayacağız. Ee, yani ay ve güneş aynı derecelerde olacak ama karşıt açılarda olacaklar. Ee, ayrıca ay da dünyaya en yakın olduğu e, mesafede olacak. O yüzden bu etkileri biraz daha fazla hissediyor olabiliriz. Ee, Uranüs'le de karşı açısı var demiştik. Ee, o yüzden biraz daha Uranüsyen etkide bir dolunay yaşıyor olacağız. Ee, yani şok, ani gelişmeler de yaşatabilir bizlere. Hiç beklenmedik, umulmadık gelişmeler de yaşatabilir bizlere. Ayrıca Satürn'le de doksan derecelik bir ters açısı var. Ee, zorlayıcı, sert bir açısı var. Kıymetli teraziler, siz dolunayın etkisiyle parasal konular, kazançlarınızda pürüz yaşıyorsanız, paranızı alamıyorsanız, iş yerinizde sorun çıktı, işte bu koronadan dolayı ödemelerde sıkıntılar mı yaşıyorsunuz, gecikmeler mi oluyor, iş yerinizde pürüzler mi var, krizler mi var, hiç kazanamıyor musunuz? Parasal konularda, iş konularında sıkıntı yaşıyorsanız, işim yok ki diyorsanız, iş bulamıyorum diyorsanız bu konularla ilgili bir tamamlanmalar, bir netlik yaşayacaksınız artık. Havada kalan bu konuyla ilgili hiçbir şey olmayacak. Birdenbire bir işe çağrılabilirsiniz. Yeni bir işiniz olabilir. Ödemeler birdenbire açılabilir. Hiç ummadığınız, siz çıkışı beklerken statünüz yükselebilir. Ani, beklenmedik bir gelişme yaşayacaksınız. Kazançlarınız, statünüzle ilgili bu kazanma yolları, yani parayı kazanma şeklinizle ilgili birdenbire bir netlik, bir tamamlanmalar yaşıyor olduğunuzu göreceksiniz. Siz bu konulardan etki alıyor olacaksınız Dolunay'dan. E, ayrıca sürpriz ek bir kazanç da elde ediyor olabilirsiniz. Bir yerden bir gelir kapısı açılır oluyor olabilir. Hiç ummadığınız bir şok eden sizi e, yeni gelir e, durumlarıyla da karşılaşıyor olabilirsiniz. Veya e, ummadığınız bir para çıkışları da olabilir. E, olumlu olumsuz şekilde de çalışabilir tabii ki. E, bu konularla ilgili Dolunay bizlere net bir durum yaşatacak. Artık hiçbir şey nasıl yapacağım, nasıl olacak, havada kalmış hiçbir konu olmayacak. Çarşamba, Perşembe gününe geldiğimizde de ay yaya geçiyor olacak. Yani daha rahat, daha girişken, konuşkan olacağız. Ee, ama bu iki gün biraz daha kararsızlıklardan yorulacağız. Hep kararsız olacağız. Öyle mi yapsam, böyle mi yapsam, bunu mu seçsem veya seçmesem mi gibi gibi kararsızlıklar içerisinde de kalabiliriz. Zor beğenir olacağız. Ee, zor karar verir olacağız. Ee, yay aynı zamanda kalça e, ve bel kısmımızı ifade eder. Ani kalça tutulmaları, bel tutulmaları, zorlanmalar e, yaşayabiliriz. Bunlara karşı dikkat etmeliyiz. E, aynı zamanda yine Güneş e, ve Venüs kavuşumu yaşayacağız. E, sevginin, aşkın her türünü içimizde hissedeceksiniz. Sevgi dolu olacaksınız. E, güzel olan her şey size hoş gelmeye başlayacak. Gözünüze hoş gelmeye başlayacak. E, sanatsal bir gözle bakmaya başlayacaksınız. Birçok konuya, birçok kişiye, birçok objeye daha sanatsal, daha e, derin bakmaya başlayacaksınız. Aniden bir aşka da başlayabilirsiniz. E, ya da daha e, resmiye taşıyabilirsiniz sevginizi. Resmi duruma taşıyabilirsiniz. Nikah kararı alabilirsiniz. Ya da aileye yeni katılan e, bir üye ile, bebekle sevginizin daha büyüdüğünü, daha perçinlendiğini öğrenebilirsiniz. Ya da e, üye derken yine aynı şekilde e, bir sevgili hayvan dostlarımızdan edinebiliriz. Bunların sevgisiyle de e, sevgimizin coştuğunu, e, daha çok e, sevgimizin arttığını görebiliriz. E, aynı şekilde aile büyüklerimizle ilgili büyük güzel bir gelişme yaşıyor olabiliriz. Sevgimizin daha yoğun hissedebiliriz. Yine çocuklarımızla ilgili e, hiç ummadığımız güzel bir gelişme yaşayabiliriz. E, bunlarla ilgili yaşadığımız gelişmeler de bizi sevgimizi dorukta yaşamamıza sebep olabilir. Yani güzel bir çarşamba, perşembe günü geçiriyor olacağız. Bol bol duygulu, bol bol sevgi hisseder olacağız. Cuma günü Ay Oğlak Burcu'na geçiyor olacak. Daha sabırlı, daha istikrarlı, daha objektif bakıyor olacağız her konuya. Daha disiplinli olacağız. Aldığımız işler konusunda, ilişkilerimiz konusunda daha mantıklı ve ciddi kararlar veriyor olacağız. Aynı zamanda Oğlak cilt ve ten, tenimizi simgeler. Yanık ve kesiklere karşı da çok çok dikkat etmeliyiz Cuma günü. E, ayrıca Güneş-Uranüs kavuşumunu yaşayacağız on derecede. Yani ani, birdenbire şok, hiç beklenmedik sürpriz durumlar yaşıyor olabiliriz. Siz kıymetli teraziler bu etkileri sekizinci ev konularınızdan alıyor olacaksınız. Bu ani, birdenbire gelişecek olan konuları sekizinci ev konularınızdan alıyor olacaksınız.
Bir başkasından devreden kazançlar, paralar, hisseli para, ortağın parası, eşin parası, partnerin parası gibi konularda, yani finans konularında borç, kredi, ödeme, sigorta gibi, vergi gibi konularda hiç beklemediğiniz, ummadığınız, sizin zorlanıyorum diyorsunuzdur, kredi çıkmıyor, ödemelerde güçlük çekiyorum veya ödemeleri alamıyorum, hisseli olan paralarda bir türlü çözüme kavuşturamıyorum, devreden paralarda artık alamıyorum veya vergi, sigorta konularında pürüzler yaşıyorum diyorsanız, hiç beklemediğiniz, ummadığınız ani bir gelişmeyle sürpriz gelişmeler yaşayabilirsiniz. Hafta sonu Merkür ve Jüpiter karesi de yaşayacağız. Ee, hiç istemediğimiz engellerle de bu iletişimleri kurarken karşılaşabiliriz. Ee, sevdiğimiz kişiyle telefonla görüşmek isteyebiliriz ama uyuyakalabilir. E, telefonumuzu duymayabilir. Mesaj atarız ama farklı bir işle uğraşıyor olabilir. Mesajımıza dönemiyor olabilir. E, tepki vermeyin, bu kare açının etkisiyle olduğunu unutmayın lütfen. E, kare açısı geçtikten sonra, bu olumsuz etki geçtikten sonra mutlaka size dönecektir. Aynı zamanda Güneş e, ve Ay e, yüz yirmilik güzel bir açısı var, olumlu bir açısı var. Aynı gün yaşanacak. Huzurlu, e, duyguları yoğun hissedeceğimiz, yoğun bir şekilde e, duygu hissedeceğimiz bir günde olacak. E, daha dua ederek, sakin kalarak, e, daha meditasyonla, duayla, dinlenerek, e, kendi içimize, özümüze dönerek sakin geçirmenizi e, öneririm cumartesi, pazar gününü. Evren sizlere bu konularda çünkü destekler sunuyor olacak. Evet, evren bize destek oluyor dedik hafta sonu ama sadece hafta sonu değil, tüm haftayı sakin, huzurlu, mutlu ve sağlıklı geçirmenizi diliyorum. Haftaya yeni bir videoda görüşmek üzere. Sevgiyle kalın, hoşça kalın.